Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmeden önce kanalıma destek olarak abone olmayı, zil sesini açık bırakmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şahmaran filminin e, gala gecesi bu gece gerçekleşiyor. Muhteşem üçlü Serenay Sarıkaya, Mert Ramazan Demir ve Burak Deniz'den yepyeni video görüntüler ve kareler geldi. Yeni gelen kareleri ve video görüntüleri sizler için kanalımda düzenledim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Sizlere iyi seyirler dilerim. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.